Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Genel itibariyle nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, koşturuyoruz, bol bol çekiyoruz. Hocam şimdi şöyle, Büveyhoğulları veya Büveyhiler kimdir diye sormuş olayım.
Evet, çok güzel bir soru. İlk olarak şu şekilde başlamak isterim. Neden bu alanı tercih ettim? Yani özgün çalışmalar olmasına çok dikkat etmek gerekiyor Orta Çağ İslam tarihini çalışırken ve bu alanda bir boşluk olduğunu fark etmiştik zamanında ve o sebeple bu alanı çalışmaya karar verdim. Zaten kendim de İran coğrafyasında bulunduğum ve yaşadığım için, Farsça'ya da hakim olduğum için Farsça kaynakları da kullanabileceğim bir alan çalışmak istemiştim. O da Büveyhiler olmuştu. Şimdi Büveyhiler kimdir sorusuna cevap verirken çok daha derin, tarihsel, mezhepsel ve tarihi kırılmaların merkezine işaret etmek isterim. Çünkü Büveyhiler sadece bir aile ya da bölgesel güç değil, aynı zamanda onuncu yüzyılda Abbasilerin o simgesel otoritesine rağmen reel iktidarı ele geçirmiş Fars kökenli siyasi bir yapılanmadır. Yani tüm o Şii siyasi hareketlerin ete kemiğe bürünmüş halidir de diyebiliriz. Bu hanedanın ortaya çıkışı basit bir iktidar değişimini ifade etmez. Aynı zamanda Hazreti Ali evladının Emeviler ve Abbasiler döneminde yapmış oldukları mücadelenin bir sonucu olarak da değerlendirilmelidir. Şöyle ki Hazreti Ali evladı, yani onun çocukları, torunları ve hatta onlar adına hareket edenler Hazreti Ali evladından birinin İslam devletini yönetmesi için çeşitli isyan hareketlerinde bulunmuşlardır. Bu isyan hareketlerinin çoğunluğu ilk olarak Emeviler zamanında başlamıştır. Daha sonrasında Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehit edilmesi tüm bu isyan hareketlerinin bir sembolü olmuştur diyebiliriz. Aynı mücadele Abbasiler döneminde de gerçekleşmiştir. İlginçtir. Abbasiler yedi yüz elli yılında Emevileri yıkıp iktidara gelirlerken e, Hazreti Ali evladından birini e, hilafet makamına getireceklerini ima etmişlerdir ve bununla ilgili bir propaganda yapmışlardır ve böylece halkı kendi yanlarına çekmişlerdir. Ama tabii ki Abbasiler bu propagandayı gerçekleştirip ihtilal hareketi başarıya ulaşınca kendi soylarından, yani amcaoğullarından, Abbasoğullarından birini hilafet makamına getirmişlerdir. Sonrasında tabii ki bu durum Hazreti Ali evladı ve onların e, taraftarları tarafında çok büyük bir hayal kırıklığına sebep olacak ve buna bağlı olarak da çeşitli dönemlerde isyan hareketlerinde bulunacaklardır. Dolayısıyla Abbasiler döneminde her halifenin iç politika olaylarına baktığımızda bir Şii karakterli isyanların olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla Şii isyanları başlığı açmak bu anlamda her halifenin döneminde de yanlış olmaz. Tabii bu isyanlar başlangıçta Abbasilerin güçlü orduları tarafından bastırılmıştır. Ancak daha sonrasında Bu isyan hareketlerinde öne çıkan bazı Şii liderler bu isyanlar sırasında katledildi. Fakat zamanla Abbasi hilafeti zayıflamaya başlayınca işler değişti. Merkezdeki otorite zayıfladıkça Şii önderler de kendi içlerinde güç kazanmaya başladılar ve hatta devlet kuracak kadar e, güçlendiler. İşte böyle bir ortamda, yani Abbasilerin zayıfladığı bir ortamda e, Büveyhoğulları tarih sahnesine çıkacak. Peki bu Büveyhoğulları'nın ismi tam olarak nereden geliyor? Bu hanedanın kurucusu Büveyh bin Fena başlangıçta e, halkı kendi yanına çekebilmek için Sasani hükümdarı Behram Gur'un soyundan olduğunu iddia eder. Çünkü tarih boyunca aslında e, Fars kültürü ve Şiilik ile çok sıkı bir bağ olmuştur. Dolayısıyla Şiiler de bu Fars unsurunu her daim kullanarak hareket etmişlerdir. Büveyhiler de bu desteği almak için hem Fars kökene hem de Şiiliğe e, vurgu yaparak hareket etmişlerdir. Büveyhilerin tarih sahnesine çıkışı miladi onuncu yüzyılın başlarıdır. Bu dönemde Abbasi hilafeti merkezi otorite anlamında oldukça zayıflamış, e, yerel hanedanlar ve aileler kendi beyliklerini, kendi devletlerini kurarak güç kazanmışlardır. Dolayısıyla bu dönemde parçalanmış bir siyasi yapıdan bahsediyoruz. Büveyhilerin ortaya çıktığı bölgeye baktığımızda İran'ın kuzeybatısı Hazar Denizi'nin güneyidir. Bu bölge Deylem ve Taberistan olarak adlandırılır. Deylem bölgesindeki halk zamanla Abbasi orduları içerisinde görev aldı. İşte bu ortamdan doğan Büveyh bin Fena'nın aslında üç tane oğlu var. Onların isimleri de Ali, Hasan ve Ahmet. Bu üç isim de e, zaman içerisinde çeşitli beylikler içerisinde, çeşitli hanedanlar içerisinde görev alacaklar. E, askeri görevlerde bulunacaklar ve komuta edecekler. Özellikle doğudaki Türk Samanilerin ordusunda görev almışlardır. Daha sonrasında Deylem bölgesinde olan diğer bir hanedan olan Ziyarilerin ordusunda görev almışlardır. Onlarla sıkı bir bağlantı içerisinde olmuşlardır. Ancak ne zaman ki Ziyarilerin otoritesi zayıflamaya başladı, işte Büveyhilerin önüne de çok önemli bir fırsat doğdu bu anlamda. E, zaman içerisinde Büveyhiler özellikle de Türk askerlerin desteğini alarak merkeze daha da yakınlaştılar. Önce Doğu İran'da, daha sonra Orta İran'da ve sonra da Bağdat içlerine kadar ilerlediler. İşte böyle bir ortamda, hani az önce bahsetmiştim ya, Büveyh bin Fena'nın üç tane oğlu vardı. Onlardan Ahmet, Ahmet bin Büveyh on dokuz Aralık dokuz yüz kırk beş tarihinde Bağdat'ı işgal edecek. Böylece Abbasiler Şii kökenli bir hanedanın tahakkümü altına girmiş olacaklar.
Peki hocam şimdi buraya kadar Büveyhoğulları ve Büveyhileri anladık. Peki şimdi benim aklımdaki ikinci sorum şu. Büveyhiler İslam devleti midir? Çünkü şundan kaynaklı soruyorum. O dönemde de şimdiki dönemde de bazı işte alimler veya hocalar işte veya fetva veren insanlar Şii kökenli İslam dininin içinde kabul ediyorlar.
Hı hı.
Bazıları da diyor ki değildir, bunlar kafirdir. Tırnak içerisinde söylüyorum bunu.
Hı hı.
Diyorlar. Ne diyorsunuz?
Evet, Büveyhiler tam anlamıyla bir İslam devletidir. Her ne kadar Şii Zeydi bir çizgide olsalar da İslam'ın o siyasal yapısını tanımış ve onu kendi meşruiyetleri için kullanmışlardır. Büveyhilerin ortaya çıktığı bölgenin Deylem ve Taberistan bölgesi olduğunu söylemiştim. Bu bölge coğrafi olarak baktığımızda aslında çok dağlık bir bölge. Dolayısıyla Abbasi ordularının çok rahatlıkla kontrol edemedikleri bir bölge. Bu bölgenin halkı geçmişte putperest ve mecusi olduğu rivayet edilir. Tabii bu ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır o bilinmez. İlginçtir ki burada yaşayan halkın İslamiyet'ten önce mecusi veya putperest olduğu rivayet edilir. Ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır bilinmez. Müslümanlar bu bölgede güçlü bir hakimiyet kuramadıkları için buradaki İslamlaşma ya çok geç olmuş ya da farklı şekillerde olmuştur. Az önce Abbasilerin ilk dönemlerinde genel olarak Şii isyan hareketlerinden bahsetmiştim. İşte Abbasilere karşı isyan edip onlardan kaçan bazı Şii önderler de bu bölgeye sığınıyor. Dolayısıyla burası aslında onlar için de bir sığınak oluyor. Daha sonrasında örneğin bununla ilgili bir örnek verecek olursak Abbasi halifesi Harun Reşit zamanında Yahya bin Abdullah'ın gelip bu bölgeye sığındığı biliniyor. Dolayısıyla buradaki halk da İslamiyet'i o liderlerden öğreniyorlar. O yüzden de İslamiyet burada Sünnilik olarak değil de Şiilik olarak benimseniyor.
Peki hocam, şimdi üçüncü sorum şu. Hep de merak ettiğim şeylerden bir tanesi bu. Yani bana göre tırnak içerisinde kimse beni linçlemesin ama ya mantar devlet diyorum bazı devletler. Yani yüz yıllık ömrü olan tık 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 hemen çıkmış, hızlı bir şekilde kadrolaşmış vesaire kurmuş, sonra e, ölmüş diyelim. yüz on yılda kurmuş bir devlet ve yıkılmış sonrasında. Böyle bir devletin tarih açısından nasıl bir önemi var sizce?
Büveyhilerin dokuz yüz kırk beş yılında Bağdat'ı işgalinden Selçukluların bin elli beş yılında Bağdat'a gelişine kadar olan süreç aslında yüz on yıl olarak tabir ediliyor. Yani yüz on yıla tekabül ediyor. Aslında baktığımızda bu dönem tarihsel olaylar ve kültürel hareketlilik bağlamında çok uzun bir dönemi işaret eder. Her ne kadar insanların algısında kısa bir dönem gibi gözükse de etkileri fazla olmuş bir dönemdir. Şimdi ilk olarak sahneye önemli figürünün, hani demiştim ya Bağdat'ı işgal eden Ahmet vardı. Abbasi halifeleri tarafından aslında bu kimselere bazı ünvanlar veriliyor. Onu da açıklamış olayım burada. Tabii ki bunlara da geleceğim daha detaylı bir şekilde ama bu ünvanlar da aslında onlara verilmiş, bahşedilmiş, bir nevi onların Abbasi halifeliğine tabi olduğunu da gösteren ve onların o, e, meşruiyetlerini onaylamak için verilen ünvanlar. Dolayısıyla Muizzüddevle ünvanını alacak. Bu ünvan aynı zamanda devleti yücelten anlamındadır. Dolayısıyla Büveyhiler tarih sahnesine çıktığında, yani Bağdat'ı işgal ettiğinde ilk önemli ismin Muizzüddevle olduğunu görüyoruz. Bu kişi Bağdat'ı işgal ediyor ve ilk Bağdat'a geldiğinde Emirül Ümera unvanı alıyor. Yani emirlerin emiri. Ben biraz burada bunu da açmak istiyorum. Şimdi Emirül Ümeralık halifenin bir kişiye emir komuta sistemini devretmesiyle sonuçlanan bir döneme adını vermiştir. Yani bu ne demek? Yani aslında e, halifenin de üzerindeki bir kişi anlamına geliyor. Siyasi yetkiler bakımından sadece bu kişi sorumlu. Sadece siyasi değil, idari, adli tüm mekanizmaları aslında içine alan, vezirliği de içine alan bir müesseseden bahsediyoruz. Yani bu Emir-ül-Ümera kısacası ne demek? Halifenin bile üzerinde yetkisi olan kişi demek. İşte bu e, ünvanı da ilk olarak Muizzüddevle alıyor. Daha sonrasında tabii ki bir devleti çok uzun yıllar idare etmek elbette kolay değildir. E, Muizzüddevle iktidara gelince ilk olarak Halife Müstekfi Billah var, o dönemin halifesi. Onu hilafet makamından indirecek ve Halife Muti Lillah'ı getirecek. Kendi arzuları ve istekleriyle kolaylıkla bir halifeyi hilafet makamından indirip yerine bir başka halifeyi getirebiliyorlardı. Peki bu Büveyhiler iş başına geldikten sonra hilafeti neden ortadan kaldırmadı? Bu soru çok önemlidir. Çünkü aynı zamanda bu devletin Abbasi devleti içerisinde nasıl ayakta kaldığını da bizlere gösterir. Kendileri Şii olmalarına rağmen Sünni dünyaya karşı da meşruiyetlerini korumak istiyorlardı. Bu yüzden de Sünni Abbasi hilafeti yerine bir Şii imam getiremediler. Aynı zamanda Muizzüddevle'nin hilafete Şii bir imamı getirmemesinin bir başka sebebi daha var. Onlardan biri de Muizzüddevle'nin ordusunu Deylemliler ve Türkler oluşturuyor. Deylemliler piyadedir, Türkler ise süvarilerdir. Dolayısıyla aslında bu orduların çok güçlü bir kısmını e, Türkler oluşturur. Şii bir imamı hilafete getirmek demek Türklerin bu desteğini kaybetmek demek ve onları karşılarına almak demek. O yüzden de Muizzüddevle burada ipleri elinde tutup aslında Sünni halkın, Sünni dünyanın, Sünni hanedanların da tepkisini çekmek istemiyor bu anlamda. Ama diğer taraftan tabii Şiiler baskıyı artırıyorlar. İşte cami duvarlarına e, Allah Muaviye'ye lanet etsin, Allah Hazreti Fatma'nın hakkını gasp edenlere lanet etsin gibi ifadeler kullanıyorlar. Tabii burada aslında bahsettikleri kimler? Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer. Dolayısıyla düşünsenize Bağdat'tasınız, bir Sünnisiniz ve camiye giriyorsunuz. Cami duvarlarında böyle ifadeler görüyorsunuz. Tabii ki bu durumda Şiilerle Sünnilerin çatışması kaçınılmaz olacaktır. Tabii böyle bir durumda Muizzüddevle'nin veziri emire şöyle bir uyarıda bulunuyor. Tamam, gene cami duvarlarına yazılar yazılsın. Yani bunların hepsi tabii ki Şiilerin gönlünü hoş tutmak için de yapıyorlar. Ama daha genel ifadeler kullanılsın. Örneğin işte Ehl-i Beyt'in hakkını gasp edenlere e, lanet olsun gibi ifadeler kullanalım da burada aslında herkes kimden bahsettiğimizi anlasın ama Sünnileri de üzerimize çekmeyelim. Bakın bunların hepsi bir denge siyasetidir. Yani dediğim gibi Sünnilerin gönlünü de hoş tutmak, Şiilerin de gönlünü hoş tutmak için yapılmış politikalardır. Bazı Özel zamanlarda da Muizzüddevle'nin uygulamaları olacak. Örneğin Muharrem ayında ya da işte Şiilerin bayramlarında e, bu sefer de Şiilerin gönlünü hoş tutmak için işte bütün iş yerleri kapatılacak, herkes siyah giyecek diyecek. Bununla alakalı e, bazı zoraki uygulamalar getirecek Muizzüddevle ve bunlara sadece Şiiler katılmayacak. Yani Sünnilerin de katılması beklenecek ve bir süre sonra Şii, Şii ve Sünni çatışması bu bölgenin gerçeği haline gelecek diyebiliriz. Peki bu kadar baskı ve zorluk içerisinde Büveyhiler yüz on yıl boyunca nasıl ayakta kaldı? Sadece tabii ki Şii ve Sünni çatışmalarından ibaret değildi bu dönem. Örneğin Büveyhiler döneminin çok önemli bir emiri vardır. Onun dönemi çok parlak, zirve noktasını yaşatmıştır Büveyhilere. Adudüddevle döneminde Büveyhiler zirve dönemini yaşamıştır. İşte böyle bir dönemde sahneye Adudüddevle çıkıyor. Adudüddevle Büveyhilerin en güçlü e, emiri olarak geçer ve zirve dönemini yaşamıştır. Halife, dönemin halifesi Ettayilillah ile iyi ilişkiler kurmuştur. İşte hac yollarını tamir etmiştir, güvenli hale getirmiştir. Halife ile iyi geçiniyor, aşırı Şii uygulamalardan kaçınıyor. Bağdat'ı ilim ve kültür merkezi haline getiriyor. Hac yollarını güvenli hale getiriyor. Onun döneminde ilmi ve kültürel faaliyetlerin çok yoğun olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla aslında Bağdat Adudüddevle döneminde o eski ihtişamına tekrar kavuşmuştur diyebiliriz. Tabii burada önemli bir detay daha var. Adudüddevle döneminde dedik ya halife ile aslında iyi ilişkiler kuruyor diye. Hatta kendi kızını halife ile evlendirerek onların doğacak çocukları vasıtasıyla kendi soylarını Abbasi hilafetinden devam ettirmek gibi bir düşünceleri de var. Yani kendi soylarını e, hilafete dahil etmek istiyorlar. Bu anlamda Abbasi halifesi Ettayilillah'la ilgili kaynaklarda çok ilginç bir ayrıntı vardır ve bu da şudur. Tabii halife her şeyin bilincinde olduğu için her ne kadar hiçbir şey söyleyemiyor bile olsa, emirlerin tüm söylediklerine itaat ediyor bile olsa, kendi görüşüne göre Büveyhi emiri Adudüddevle'nin kızından doğacak bir çocuk kesinlikle istemez. E, ve kaynaklarda şöyle ifade edilir. Bir gün halife kendi yardımcısına odasının anahtarını verir ve der ki ben bu gece eve çok geç geleceğim ve olur da eğer sarhoş gelirsem sen bu anahtarı kesinlikle bana verme ve o odanın içerisine girmeme engel ol. Dolayısıyla bu kaynakların vermiş olduğu bu bilgiden halifenin Adudüddevle'nin kızı ile bir münasebette bulunmak istemediğini de anlıyoruz. Yani o doğacak çocuklara engel olmak istediğini de anlıyoruz. Ancak Adudüddevle döneminden sonra işler değişiyor. Hanedan arasında taht kavgaları başlıyor. Aile içi mücadeleler başlıyor ve Büveyhiler döneminin son Abbasi halifesi El-Kayım bi Emrillah'tır ve El-Kayım bi Emrillah da bu dönemde kendisine Büveyhilerin zayıflaması neticesinde bir hareket alanı bulmuştur. Bu hareket alanından istifade ile kendi politikalarını rahatlıkla uygulayabilme imkanına kavuşmuştur. Dedik ya hanedan arasında bazı kavgalar başlıyor diye. İşte Adudüddevle'nin ölümünden sonra işler değişiyor. Hanedan içinde parçalanmalar başlıyor. Bir tanesi İran'ın kuzeyine, bir, birisi İran'ın doğusuna, birisi zaten Irak'ta. Dolayısıyla buralarda bireysel güçlerini elde etmiş oluyorlar ve bir de üzerine Şii ve Sünni ayaklanmaları da eklenince hanedanın parçalanması elbette kaçınılmaz olacak. Ee, ve bir süre sonra Büveyhiler döneminin son Abbasi halifesi El-Kayım bi Emrillah döneminde halife bu parçalanmadan da istifadeyle kendine çok rahat bir şekilde hareket imkanı bulacak. Selçuklular, yani Horasan'dan gelen bu e, yeni Sünni Türk devleti Gaznelileri yendikten sonra batıya doğru geliyorlar ve Büveyhilerin üzerine yürüyorlar. Dolayısıyla Bağdat bin elli beş yılında Selçukluların hakimiyetine girecek ve böylelikle yüz on yıl süren Büveyhi hakimiyeti de böylece son bulacak.